İsmin ne?
İsmim Samet.
Samet, Samet.
Hı hı.
Ha, tamam.
Ahmet Faruk.
Ahmet Tarık.
Faruk. Çıktı.
Ha, tamam, Allah razı olsun. Bütün bunlar bitmiyor yeminle. Bak Ermeni tepelerinde var. Bu güzellerden alın da anla.
Ahmet Faruk biraz bize doğru dönsün mü? Senin köpekçi geldi.
Tam kopar kopar.
Ben koparıyorum bunu.
Aha, kopar. Anahtar. Geliyorum, geliyorum.
Elma burada var, gelin Ahmet. Şurada muşmula var, onu çek. Çok güzel. Ben doksan yedide oğlanlarımı ayırdım. Buraya geldim. Burada su yok. Çeşme yok. Göletten içiyorduk suyu. Ondan sonra Allah'a ben bir su istedim. Allah'a ben bir su istedim. Allah'ım o suyu verdi dağdan. Anladın mı? Taştan çıkıyor su. Ondan sonra buraya suyu getirdikten kere Ben dedim ki şuralara biraz bir şeyler dikin de hem bir din kardeşleri yesin hem geldikleri gibi buna gölgelende otursun dedim yani.
Hı hı.
Anladın mı? Çünkü gölete balık tutmaya geliyor millet.
Evet.
Ya bütün din kardeşleri.
Hı hı.
Ondan sonra birkaç bir şey dikince kadar Allah dedi ki bana o kulum sen bunun her yerine dik dedi.
Hı hı.
Ben de ondan sonra başladım bunun her yerine dikme. Ondan sonra bu bahçeyi yaptım. Suları getirdikten kere.
Hı hı.
E, meyveleri diktim. Bu kadar yani içerisinde.
Evet. Ne meyveleri diktin buraya? Ne var ne yok?
Burada bir iyide yok. Bütün meyve, her istediğin meyve var yani. Burada kiraz, erik, armut, elma, vişne, ondan sonra döngel, döngel diyoruz biz şeylere, muşmulalara.
Hı hı.
Burası devletin. İlk önce kendi erazime yaptım kö köyde.
Hı hı.
Yani beni tanıdıklar yedi, tanımadıklar yemedi.
Hı hı.
Ondan sonra aklım başıma geldi, ben buraya geldim. İşte burada çalışıyorum böyle. Yani bütün din kardeşleri yesin diye yani. Muşmula çeken bir şey.